Merhabalar efendim. İki cihan serveri, kainatın efendisi, Sultanı Enbiya, sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün damatları olan Hazreti Ali kerremallahu veceh hazretlerine şöyle sual ettiler. Ya Ali, Allahu Teala'yı sever misin? Evet ya Resulallah, Allahu Teala'yı çok severim. Ya Ali, beni sever misin? Evet ya Resulallah, sizi de çok seviyorum. Ya Ali, Fatıma'yı sever misin? Hanımı, hatunu. Evet ya Resulallah, Fatıma'yı da çok seviyorum. Ya Ali, Hasan ve Hüseyin'i sever misin? Elbette ya Resulallah, onları da çok seviyorum. Ya Ali, bu kadar sevgiyi bir gönülde, bir kalpte nasıl muhafaza ediyorsun? Deyince Hazreti Ali kerremallahu veçhe düşündü, düşündü, düşündü ve sükût etti. Bir cevap veremedi. Ve eve geldiler. Evde Hazreti Fatıma radıyallahu teala anh onu düşünceli görünce efendim sual eyledi. Ya Ali, sende bir sıkıntı var. Nedir? Buyurdu ki babanız Efendimiz Muhammed Aleyhisselam sallallahu teala aleyhi ve sellem bana bir sual sordu. Ben de cevap veremedim, onu düşünüyorum. Neydi sual? Suali aynen söyleyince Hazreti Fatıma buyurdu ki ya Ali, Allahu Teala'yı sevmen imanından ve aklındandır. Peygamber Efendimiz'i sevmen yine imandan ve akıldandır. Beni sevmen tabiatındandır. Hasan ve Hüseyin'i sevmen de tabiatındandır. Ve bu cevap Hazreti Ali'nin çok hoşuna gitti ve koşa koşa Resulullah Efendimiz'e vardı. Ve dedi ki ya Resulallah, sualinizin cevabını buldum. Nedir ya Ali? Hepsini sırayla saydım. Peygamber Zişan Efendimiz buyurdu ki bu nübüvvet ağacının bir meyvesidir. Ya Ali, bu cevap senin değil. Ve hakikaten Hazreti Fatıma'dan geldiğini anladı efendim. Hazreti Fatıma Resulullah Efendimizin sevgilisi, sevgilisiydi. En çok sevdiği kerimesi, kızıydı. Ve o ibadet edenlerin süsü manasına gelen Betül, Betül ismiyle şereflenmişti. Kendisi çok ibadet eder, çok haya sahibi, çok mübarek bir hanımefendiydi. Hoşça kalın efendim.